Merhaba sevgili arkadaşlar. Final yayınlarının Türkiye Geneli yapmış olduğu ikinci A Y T denemesindeki geometri sorularını çözmeye başladık. yirmi dokuzuncu soru bir trigonometri sorusu. Üst tarafta bir eksi kos var. Altta şunu e, çevirmemiz lazım. Sinüs doksan eksi x nedir? bir eksi cos x bölü isim değiştirir cos x olur. Artı. Diğer tarafta üstte bir var. Altta kosinüs pi eksi x var. Şurası nerede? İkinci bölgede. İkinci bölge kosinüs eksidir. Eksi kosinüs x'tir. Yani şu aradaki ne olur? Eksi olur. Şu artı yapalım. Eksiyi araya koyalım. Dolayısıyla bir eksi cos x eksi bir bölü payda cos x. Şunlar gider. Sonuç ne olur? Eksi bir bulunmuş olur. E seçeneği. otuzuncu soru da bir e, trigonometri sorusu. Karenin içerisindeki alfanın tanjantı isteniyor. K D'ye bir dersek, hatta oraya iki diyelim. iki. B K'ya da dört diyelim. Şuradan şöyle bir dik çekersem kırk beş kırk beştir karenin köşegeni. Dolayısıyla buralar kök iki kök iki olmaz mı? Karenin hipotenüsü altı ise bir kenarı nedir? üç kök ikidir. Karşısı iki kök ikidir. Şimdi tanjant alfayı nasıl buluruz? Karşı bölü komşudan kök iki bölü iki kök ikiden bir bölü iki olarak bulunmuş olur. Cevap E seçeneği. otuz birinci soru dik üçgende ağırlık merkezi sorulmuş. Kolay bir soru e, görünüyor. Kenar ortayların kesim noktası üçgenin ağırlık merkezini verir. Bir de orta taban çekilmiş E F. üç yüz on iki kuralı var. Ve onu bilmiyorsak E D'yi de birleştirirsek, D F'yi de birleştirirsek o ağırlık merkezi E D F üçgeninin de ağırlık merkezidir. Hem en büyük üçgenin ağırlık merkezi olur hem de E D F'nin de ağırlık merkezidir. Kenardan tarafa bir ise köşe tarafı iki katı olacak, sekiz olacak. Şimdi büyük üçgenin ağırlık merkezi ise kenardan tarafa sekiz ise köşe tarafı iki katı on altı olacak.
Ve büyük üçgende muhteşem üçlü oluşuyor. Şu çizgiyi kaç bulmuş olduk? on altı, sekiz, yirmi dört. O zaman burası da yirmi dörttür. Burası da yirmi dörttür. Ve A C uzunluğu kırk sekiz bulunmuş olur. otuz ikinci soru açıortay sorusu. Kolları altı sekiz olan bir açıortayın bacaklarını M N birim vermiş. Tam sayı olduğu veriliyor. A B C üçgenin çevresi değeri kaç birim olur? Kolların oranı altıya sekiz ise burası üç K'ya dört K'dır. Bu bacakların toplamı yedi K. Şu uzaklık yedi K. Kolların toplamından kesinlikle küçüktür. İki kenarın toplamından küçük olmalı. Yani on dörtten küçük olmalı. K da e, ikiden küçük olmalı. K yerine e, tam sayı olması için M ve N'nin tam sayı olduğu söyleniyor. bir koymamız lazım. Yani burası üç, burası da dört. Çevre ne olur şimdi? on sekiz, yirmi bir olmuş olur. otuz üçüncü soru. A B C bir üçgen. A H B C'ye dik veriliyor. kırk beş derece veriliyor. beşe dört veriliyor. P noktası diklik merkeziymiş. O zaman B köşesinden geçen, P'den geçen çizgide mutlaka dik olmalıdır. C'den de P'den geçecek şekilde bir dik çekebiliriz ama şu anda bu yeterlidir. kırk beş, doksan, kırk beş. Yatayda da kırk beş, doksan, kırk beş var. Şu küçük üçgende kırk beş, kırk beş, doksan oluyor. Burası dört oluyor. Biz B C'yi aradığımıza göre A H dokuz ise burası da dokuzdur. kırk beş, kırk beşten dolayı ve dolayısıyla B C uzunluğu on üç bulunmuş oldu. otuz dördüncü soru. Altıgenin dışına doğru bir e, A K uzunluğu çıkıyor. C D'nin uzantısıyla kesişiyor. X uzunluğu istenmektedir. Altıgenin iki kenarını birleştirirsek şurayı. E, şurası otuz otuz yüz yirmi olur.
Şurası da doksan olur. yüz yirmi olacak altıgenin bir iç açısı. iki kök üç, iki kök üç, kök üç katı nedir? altıdır. Gördüğünüz gibi altı, sekiz, on üçgeni olmuş oldu. Öklit e, gördük. Dikten dikilme olayı var. altı çarpı sekiz x çarpı on. Yani dört nokta sekiz kırk sekiz bölü on x'i bulmuş oluruz. otuz beşinci soru. Karenin alanı yirmi beş veriliyor. Bu ne demek? Bir kenarı beş. üç, dört, beş üçgeni. İçeride dik üçgenler var. A F C E paralel kenar veriliyor. Demek ki o zaman burası da dörttür. Şu da şuraya eşittir. E F köşegeninin uzunluğu isteniyor. E F'nin uzunluğu. Paralelse şu üçü uzatırsam şöyle A doksan B A doksan B. Şu üçgenle şu üçgen eş üçgen oldu. doksan karşısı beş, doksan karşısı beş. Yukarıda B'nin karşısı üç, aşağıdaki B'nin karşısı ne olacak? üç olacaktır. Dolayısıyla şuraya ne kalacaktır? bir kalacaktır. Yukarıda A'nın karşısı dört ise aşağıdaki A'nın karşısı da dört olacaktır. Şurası da bir olacaktır. bir, bir, kök iki olarak da E F'yi bulmuş oluruz. otuz altıncı soru katlama sorusu. Bir kenarı altı olan bir dikdörtgen köşegeni üzerine şekildeki gibi katlamalar oluyor ve sarı bölge eşkenar dörtgen oluyormuş. A, E, C, F eşkenar dörtgenin alanı isteniyor. Şimdi birinci şekilde de gösterebiliriz. Şu, şurayı köşegenin üzerine katladık. Şurası da altıdır, burası da altıdır. Peki eşkenar dörtgen oluyorsa buralar nedir? Alfa alfadır. Peki katlanma sonucunun alfa olduğuna göre o zaman burası da alfadır. üç alfa doksan ise alfa otuz derecedir.
O zaman şurası altmış derece, şurası doksan. altmışın karşısı e, altı ise altmışın yanı nedir? iki kök üçtür. Hipotenüs nedir? dört kök üçtür. Yani şu bir kenar dört kök üç, dört kök üç, dört kök üç diyebiliriz. O zaman şurası da iki kök üçtür. iki kök üç, iki kök üç. Katlama olduğu için D F eşittir D F şuraya. Köşegenler dik kesiştiği için eşkenar dörtgende köşegenleri kullanabiliriz. Ve yüksekliği altı, tabanı dört kök üç olan yüksekliği altı, çünkü şurası nedir? altıdır. Tabanı da dört kök üçtür. altı çarpı dört kök üç, yirmi dört kök üç diyebiliriz veya köşegenin çarpımı yarısı da alanı verdiğini biliyoruz. otuz yedinci soru bir dairede alan sorusu. Yarıçap uzunluğu on iki olan O merkezli A B çaplı daire biçimde bir kağıt K L paraleli boyunca katlanıyormuş. Şekil ikideki gibi katlandığında merkeze kadar geliyorsa şu çizgi şu çizgiye eşittir. Yani buralar nedir? altı altıdır. K O'yu birleştirirsek burası da yarıçap on iki. Gördüğünüz gibi otuz derece oluyor şurası. otuz, altmış, doksan. Şurası otuz. Şurası da otuz ve yüz yirmi dereceyi yakalamış olduk. Katlama sonucunda dairenin alanında kaç santimetre kare azalma olmuştur? Yani katlanan kısım isteniyor. Şu iki şekil ikideki kahverengi daha koyu olan bölgenin alanını bulmamız gerekiyor. Şekil birde şurası değil midir katlanan yer? O zaman şurayı da birleştirirsem O K L daire diliminden üstteki O K L üçgenini çıkarırsam şu taralı bölgeyi bulmuş olurum. Peki daire diliminin alanı nedir? Pi r kare yüz kırk dört, yüz yirmi derece üçe bölüyorum.
kırk sekiz pi bulunmuş olur. Ee, yüz yirmi derece daire dilimin alanı buldum. Şimdi şuradaki üçgenin alanını bulalım. altı çarpı buralar e, kaç yapar? on iki kök üç, on iki kök üç bölü iki. Yani otuz altı kök üç. O zaman kırk sekiz pi eksi otuz altı kök üç. Hangi şıkta var bu? A şıkkında kırk sekiz pi eksi otuz altı kök üç. otuz sekizinci soru dairede alan sorusu. Hatta katı cisim. O merkezli bir halka görüyorsunuz. altıya üç yarıçaplar. yüz yirmi derecelik bir e, sarı bölge var. O halka parçası kesilip ondan e, bir kesik koni elde ediliyor. Bu kesik koninin hacmi isteniyor. Şu yay parçalarını bulalım. Mesela C D yayını bulalım. iki pi r bölü yüz yirmi derece üçte bir olduğuna göre üçe böldüm dört pi. Diğer taraf A B yayını buluyorum. iki pi yarıçapı dokuz bölü üç yüz yirmi derece olduğu için o da altı pi yapıyor. Yani şurası dört pi, altı pi. Bu kapatıldığında yarıçapı iki olacaktır. Alt tarafında yarıçapı üç olacaktır. Şurası da üç zaten. Peki kesik koninin e, hacmini tamamlayarak bulabiliriz veya şu şekilde de bulabiliriz. Kesik koninin hacmi e, üst alan dört pi artı alt alan dokuz pi artı bunların yarıçapları çarpımı iki üçün altı pi ile olacak. Bölü üç var zaten. Çarpı yükseklik. Şu h. Onu da orada bir dik yamuk elde ettik. Şöyle dik çekersek iki, bir e, kaç yapar? dokuz, iki kök iki yapar.
Yüksekliği de iki kök iki bulmuş oluruz. Burası ne yapar? Ee, on dokuz iki ile çarptık. otuz sekiz kök iki bölü üç pi bulunmuş olur. otuz sekiz Edirne. otuz dokuzuncu soru analitik sorusu. P noktası analitik düzlemde üçüncü bölgedeymiş. P'nin orijine göre simetriği bir ayrıtı beş birim olan karenin iç bölgesine e, denk gelmektedir. M'nin alacağı değerler toplamı. Şimdi buradaki P noktasının simetriği alınıyorsa, alındığında orijine göre bu noktanın içine gelecektir. E, o zaman P noktasının apsisi eksi bir, bu garanti. Y'si oynuyor. E, şöyle aşağı doğru P noktasını gezdirebilirim. Şimdi şu kenar beş olduğuna göre burada da eksi beşe kadar inebilir. O zaman şöyle diyebiliriz. E, P noktası yani iki eksi M e, Y bileşeni hangi aralıktadır? Eksi beşten büyük olacak. Sıfırdan da küçük olacak. Şu arada. beş büyüktür M eksi iki büyüktür sıfır. Her iki tarafa iki ekledim. yedi küçüktür M küçüktür iki. altı, beş, dört, üç. Yani on sekiz M'nin alacağı değerler toplamı. kırkıncı soru çember analitiği sorusu. sıfır, altı ve iki, sıfır noktalarından geçen bir çemberin merkezi y eşittir x doğrusu üzerindeymiş. Şu y eşittir x iki sıfırdan ve sıfır altıdan geçmektedir.
Şimdi şöyle çiziyorum arkadaşlar. Bir çember çiziyorum. Merkezinden y eşittir x doğrusu geçiyor. Dolayısıyla e, şuradaki merkezin koordinatları A'ya A olacaktır. E, şurada bir yerde iki sıfır olsun. Şurada bir yerde de sıfır altı olsun. Uzaklıklar ne olması lazım? Eşit olması lazım. Yarıçap yani. İki nokta arasındaki uzaklığı birbirine eşitleyelim. A eksi ikinin karesi artı A kare eşittir A eksi altının karesi artı şurası sıfır A eksi sıfırın yani A kare. Şu A kareleri gidecektir. Diğer tarafta da A eksi ikinin karesi eşittir A eksi altının karesi. Buradan A eksi iki A eksi altı, buradan A'lara gittiği için ne yapıyorum? Bir de eksilisini alıyorum. Eksi A artı altı, iki A eşittir sekiz, A eşittir dört bulunur. Yani merkezin koordinatları dörde dört. dörde dört. Peki yarıçapı nasıl bulacağız? Şu iki nokta arasındaki uzaklıktan yarıçapı buluruz. R eşittir dörtten ikiyi çıkar. Karesi dört. dörtten sıfır çıkar. on altı. E, R karede yirmi çıkmış olur. O da A seçeneğinde gözüküyor.